Tabii Poyraz. Gerçekten harika bir konu seçmişsin. İşte YouTube için sana bir eleştiri videosu tasla... Bir dakika. Burayı okuyacak mıydım ben şimdi yoksa galiba okumayacaktım. Neyse neyse videoda keserim. Neyse. Aa, e, şimdi ha. Ne habersiniz? YouTube'daki Y K S matematik kampları yapan kanallar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben bu konuda hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Tabii insan eleştirmeye kendiyle başlamalı. Ya da kendini de eleştirebilmeli. Belki de en sonunda eleştirmeliydim. Bilmiyorum. E, ama yine de kendimi eleştirme ve kanalla ilgili, ben kendi kanalımla ilgili şeyleri anlatma gereği duydum. Şimdi bana birçok eleştiri geliyor. Yorum olarak da geliyor. Mail olarak da geliyor. Kanalın birçok eksiğinin farkındayım. O yorumları okuyorum. Örneğin küçük bir tahta kullanıyorum. Ya da ne bileyim yazılar okunmuyor tahtadaki. Yazdığım şeyler okunmuyor. Çirkin yazıyor olabilirim. Yazılar yamuk oluyor. Şekiller kötü çizilmiş oluyor. Tahtayı karışık kullanıyorum falan. Hani bunu görüp deli olanlar falan olmuş. Anlıyorum. Yani böyle küçük sorunlar gibi görünseler de, hani böyle majör bir problem olmasa da önemli sorunlar olduğunu farkındayım. Bunu nasıl çözeceğiz? Zaman içinde. Yani ya böyle daha büyük bir tahta ya da kullanabileceğim bir sınıf bularak <laughs> bu sorunu çözmeyi hedefliyorum. Çünkü şu anda kendi odamda bunu yapmak çok zor. Hani bilgisayar üzerinde çektiğim videolarda da şöyle bir sıkıntı var. Hani mouse kullandığım için sürekli böyle tık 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 diye bir ses geliyor. Ulan ben kendim bile izleyemiyorum o videoları. Ama yine de genel olarak anlatımın altının dolu olmasından dolayı bir şekilde o videolar izleniyor. O yüzden şimdilik çok büyük bir problem değil ama ne bileyim bana tablet teklif edenler falan oldu. Sana tablet hediye edebilirim falan gibi. Ben de reddettim. Bir, kimsenin benim için para harcamasını istemiyorum. Ya da bir mal, kendi malını vermesini de istemiyorum. E, İki, ben tablete karşıyım. Ben tahtada anlatmak istiyorum aslında ve tahta imkanlarım kısıtlı sadece. Yani onu çözsem zaten her şey çözülecek. Ben hani bilgisayar üstünden böyle ekran görüntüsü alarak video çekmeyeceğim. Ha tabii yani büyük bir tahtam bile olsa yine de düzenli yazmaya özen gösteren bir insan olmadığım için. Hani o yüzden her şey daha güzel gözükecek diyemem ama gözle görülür bir fark illaki olacak, bundan emin olabilirsiniz. İşte bunun dışında eski videolarımda bazı konuları istediğimden daha yüzeysel anlattığımı fark ettim. Yanıma çağırabileceğim her daim müsait olan bir Erkan'ım olsa <laughs> ve eski videoları tekrar çekebileceğim ama öyle biri yok. Ya yeterince şaklaban olabilecek bir Erkan yok diyeyim. Ya karşımdaki adam müsait olsa da o şeyi tutamıyor yani. Çevrimiçi olarak gönüllü olmak isteyen bir arkadaşım vardı. Erkan gittiği zaman hani ben senin yeni Erkan'ın olayım. Şimdi bir eğer çevrim içi olarak şey yaparsan senin sesinin çevrim içi bir ortamdan geldiği arkadan bu sesin çevrim içi geldiği anlaşılacak. Onu düzeltmek için ekstra edit yapmam lazım. İki, sesi ayrı kaydetsek bile sesin hani oda içinden hani daha doğal bir ortamdan geldiğini lanse etmek için hani sırıtmasın diye Böyle bir şey yapma gereği duydum. Bunun için ayrı bir edit yapmam gerekecek, ayrı bir eko ayarlamam gerekecek falan filan. Ben bu kadar çok vakit kaybetmek istemiyorum bir videoyu editlerken. Zaten çok fazla izlenilmiyor videolarım. Ee, o yüzden o iş biraz zor. <laughs> O, o öyle olmaz yani, onu söyleyeyim. Bir de bu malı anlatır gibi matematik ismi bence çok yanlış anlaşılıyor. Şimdi bakın, matematik zor bir alandır, tamam mı? Öğrenmek için uğraşmak gerekir. Yani Ali Hoca falan da diyor bunu. Hani matematik öğretilmez. Matematik öğrenilmez. Matematik anlaşılır şeklinde konuşmaları vardır ve illa denk gelmişsinizdir. Şimdi bunu aklınızda tutun. Video boyunca hatırlatacağım. Her ne kadar basitleştirilerek anlatılırsa anlatılsın bir konuyu anlamayabilirsiniz. Bakın bu çok normal bir şey. Hani gidip de yorumlara ben anlamadım, malım galiba <laughs> falan diye yazmayın lütfen. Kendimi kötü hissediyorum. Sonra işte ne bileyim, benim amacım öğretmek değil aslında. Yani öğrenmenizi sağlamak. Daha doğrusu anlamanızı sağlamak. Yani anlamayı yapacak kişi gene sizsiniz işin sonunda. Ee, peki gelin günümüz YouTube kampçıları, öyle diyeceğim bu Y K S kanallarına, hani <laughs> günümüz YouTube kampçıları size bunu ne kadar aşılıyor, bunu ne kadar başarılı bir şekilde yapıyor. Yani hiçbir şekilde isim vermeyeceğim ama siz zaten anlayacaksınız muhtemelen zaten kimlerden bahsettiğimi. Bunlar da ilki abi, en popüler olanlarından. Tabii bir videosunu bir açayım bakayım dedim böyle ilk videosu, tamam mı? Ne anlatmış? Temel kavramlar anlatıyor, tamam mı? İlk konu rakamlar. İşte rakam nedir falan. Başlıyor işte böyle sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde sayıları ifade etmeye yarayan sembollere rakam denir. Şimdi bak burada dikkat etmeniz gereken şey sıfırın da bir rakam olduğudur. Bakın bu nokta hep atlanıyor böyle. E, şeklinde bu şekilde anlatıyor işte rakamları falan. Ve işin kötüsü ne biliyor musunuz? Başka bir hocanın YouTube kampını açıyorum. <laughs> O da aynısını anlatıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde sayıları ifade etmeye yarayan sembollere rakam denir. Burada dikkat etmemiz gereken şey sıfırın da bir rakam olduğudur. Bakın bu nokta hep atlanıyor. Be abi öteki de aynı şeyi anlatıyor zaten. Senin ne farkın kaldı? Sen neyi farklı anlatıyorsun da? Ya niye YouTube kanalı açtın abi? O anlatıyordu zaten. Neyse devam ediyor işte. Peki rakamlar günlük hayatta karşımıza nerede çıkar arkadaşlar diye anlatmaya. İşte dedim bu be. Sonunda matematiği günlük hayattan örneklendirerek ezber kalıplardan çıkarıp sorgulatarak anlatan birisi. İşte bu abi, işte bak bunu arıyoruz ya. Peki nerede kullanılıyormuş peki bu rakamlar? Hesap makinesi. <laughs> Hesap makinesi. Hesap makinesi dedi adam. Böyle çizmiş bir de böyle çok güzel bir hesap makinesi görseli çizmiş. Üstünde böyle tuşlar var arkadaş. Hesap makinesinde rakamları kullanıyor. <laughs> Allah Allah. Bir şey soracağım. Oytun Erbaş'ı falan fazla ciddiye alıp da Z kuşağını mal sanıyor olabilir misiniz ya? Hani rakamlar günlük <laughs> hayatta karşımıza çıkıyormuş. Vay be. Ulan kırk yıl düşünsem aklıma gelmez de hesap makinesi. Bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Ciddi. Size fazla aydınlatıcı gelebilir. Hani söylesem mi şimdi bilemedim. Ya devletler falan özel arşivlerde saklıyor bu bilgiyi, öyle söyleyeyim ama. Hani sanırım kendimi tutamayacağım ama söyleyeceğim arkadaşlar. Rakamlar bilgisayar klavyesinde de karşımıza çıkıyor. Aha, aman F B I open the door. Ananı ne oluyor? <laughs> Bu ne ya? Ben... Abi, abi ne yapacağız? Dünya bu bilgiye ulaşırsa felaket olur. Kötü emellerin kulaklarına ulaştırmamalıyız abi. Bu nasıl bir bilgi? Günlük hayatta. Aa, aa, kafa neyse. Neyse tamam, şakayı bir yana bırakalım. Şimdi rakamlar günlük hayatta başka nerede karşımıza çıkıyormuş biliyor musunuz? Telefon numarası çevirirken. Bunu, bunu bir dakika dur. Dur. Şu an kendimi gülmeye zorluyorum bir saniye. Bir saniye dur, anlatmam lazım bu konuyu. <sighs> Allah, anlatacak çok şeyim var. sekiz dakika olmuş. dokuz dakika olmuş video. Dur dur, çok uzayacak. Ya reis bir şey soracağım. Çok araştırdım mı bu bilgiyi edinirken? Yani ben Y K S falan çalışıyor olsam videonun bu kısımlarını atlardım muhtemelen. Hani böyle videonun sağına çift tıklayınca on saniye ileri sarıyor ya. Heh. Hani onu böyle spamlayarak geçerdim o kısmı. Yani çok, <laughs> çok gereksiz abi. <laughs> Ya bak, öğrencileri sorgulatmayı istiyorsan onun yerine şunları sorabilirsin. Kitleye şunu sorabilirsin. on tane rakam var diyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, tamam mı? De niye on tane rakam var? Tamam mı? Yani iki tane rakam işimizi görmez miydi? Sadece sıfır ve bir. Yani ben söyleyeyim görürdü. Yani bilgisayarlar iki tabanlı sayı sistemleriyle çalışıyor. Yani hangi işlemi yapıyor olursa olsun sıfır ve bir kullanıyor abi. Bunu nasıl yaptığını ben hani bu sıfır ve bir tabanlı sayı sisteminin nasıl çalıştığını ben kendi videomda bir tane anlatmıştım. Gidip izleyebilirsiniz. Yani saatleri sayarken hani altmış tabanlı kullanıyoruz işte. Başka bir yerde istesek yedi tabanını da kullanabiliriz. Yani sadece yedi rakamla da sayma yapabiliriz. Burada rakamın kaç tane rakam olduğunun bir önemi yok. Peki neden on tane rakam var? Niye? Yani o kadar sorgulayacağımız şey var ki hani tanımı sorgulamak bile çok önemli. Tamam, tanım on tane rakam var. Bunlarla sayıları yazıyoruz. E niye on tane? Çok basit bir cevabı var. Çünkü on tane parmağımız var. Ona göre işlem yapmışız bugüne kadar. Bu hani belki işte bu işlemleri genişletenler alıyor. Hani parmağındaki bu katlanma yerlerini, eklemleri falan sayarak da ondan fazla, ondan büyük sayıları da aynı şekilde parmaklarıyla sayanlar falan oluyor ama ya onları geçtim, hani on parmak var. Biz on parmakla sayım yapmışız. Ona alışmışız. Demek ki on tane rakam kullanmışız. Onluk tabanlı sistemde. Yani bunu mu anlatamadın? Gerçekten öğrenciler bunu mu anlamayacak diye çekiniyorsunuz.
Ya sorgulayacağımız o kadar şey varken <laughs> hesap makinesinden örnek vermek nedir ya? Hani ya lan dalga geçiyor falan diyeceğim de yani adamın milyonlarca abonesi var. Ya dedim herhalde ciddi bir şeyi de anlamıyorum. Bak video ortasında bir anda vlog falan giriyor bir de. Böyle ne, ne alaka anlamadım böyle. Komikli şakalı espriler yapmaya çalışıyor falan. Hani. Öğrenciler de şey yapıyor. Ah hocam çok samimisiniz. Aa harika. Hani bak sınıf ortamında falan olsak öğrenci sıkılmasın diye kırk dakikanın hepsinde ders işlemek yerine araya goy goy sıkıştırıp öğrenciyi derse bağlayabilirsiniz, tamam mı? Hani bunu yapan başarılı bir sürü hocam var. Ama maalesef YouTube videosunda böyle bir şey kalkışmaya gerek yok. Yani sonra zaten şeyi fark ettim. Hani insanlar matematiği anlamak için bu videoları izlemiyorlar ki. Yani eğlenceli olduğu için videoyu izliyor. Hani ne bileyim, hani çalışırken sıkılmayayım, kendimi zorlamayayım. Hani matematiği o bana anlatsın, ben de anlayayım. Öyle bir şey yok. Matematik öğrenilmez, anlaşılır. İşte maalesef bu dediğim benim bazı videolarım için de geçerli. Sonra bir diğer YouTuber. Of. En nefret ettiğim şey hocaların çıkıp matematiği ezberleyerek öğrenemezsiniz falan diye konuşma yapmaları. Sonra da gidip kendi derslerinde ezbere matematik anlatmaları falan yok mu ya? Az önce sen kendi dediğinle niye çelişerek, ya bak fonksiyonları anlatıyor mesela. Çıkıp diyor ki fonksiyonlar kıyma makinesi gibidir. Et sokarsan kıyma verir. Ee, bak bu örnek üzerinden tanım kümesi nedir anlatabiliyor musun? Görüntü nedir? Bağıntı nedir? Bunları anlatabiliyor musun? Bağıntının iyi tanımlı olması nedir? İki bir özdeş et soktuğun zaman aynı kıymayı verir mi mesela et makinesi? Bunları anlatabiliyor musun? Bunların önemini, neden bu şekilde tanımlandıklarını anlatabiliyor musun? Ya matematiği anlamak istiyor musun? Bu soruları sormalısın, sordurmalısın öğrenciye. Farkın ne senin? Yani bunları zaten okulda öğretiyorlar. Okula git. Ben okulda hocam da hani kıyma makinesi çiziyordu. İçine et sokuyordu, kıyma çıkartıyordu. Oğlum <laughs> farklı ne yaptın? YouTube'da bunu anlatınca ne değişiyor aynı şey ya? Ben onu anlamıyorum. Orada da bizi sorgulatmıyorlardı. Burada da hani bak tanımı anlamak önemli diye fonksiyonu tanımını anlatmaya çalışıyorsunuz ama tek yaptığınız şey tanımı ezberletmek. E sonuç okulda da zaten böyle öğretiliyor. Oğlum öğrenci senden neyi farklı dinledi? Ne bakış açısı kazandı? Hiçbir şey. Ama ben kimim ki? Bıyığım yok ki sözüm dinlensin. Bak ben kendi fonksiyon videomda neyi farklı yaptım size onu söyleyeyim. bir. İlk verdiğim eşleştirmeli örnek var ya, bu otobüs falan çizmiştim o videoda. Fonksiyon sezgisini genelde güçlü bir şekilde veriyor. Benim istediğim bir şekilde veriyor. Böyle en anlamayan öğrencim bile o örnekle anlıyor. Böyle hocam ben hiç fonksiyon yapamıyorum falan diye ben özel öğrencilerimden bahsediyorum. Yani YouTube'a başlamadan çok çok öncesinde ben bu örneği hala kullanıyordum. Bu şekilde anlatıyordum öğrencilere ve inanılmaz bir şekilde hani ben tahmin etmiyordum bu kadar güçlü bir şekilde bir şeylere öğretebildiğimi ya da karşı tarafın anlamasını sağlayabildiğimi. Ben hani bunun çok güçlü bir örnek olduğunu fark ettim. Sonra videomda bunu uyguladım. Tamam mı? Yani ben tanım kümesi ne demek anlatabiliyorum. Bağıntı ne demek anlatabiliyorum.
E, görüntü kümesi ne demek anlatabiliyorum ya. Bize iki küme bir de eşleştirme lazım. Fonksiyon bu, bu kadar. Bunu anlatabiliyorum. Sonrasında hani şey diyoruz ya, fonksiyonda her eleman en az bir yere gitmeli. Ama iki yere birden de gitmemeli diyoruz ya. Heh, işte bak bunun adı fonksiyonun iyi tanımlı olması. Onun ne olduğunu öğretiyorum. Toplama yapma, çarpma yapma. Bak bunların hepsi birer fonksiyon. <laughs> Logaritma, işte ne bileyim polinom falan, bunlarla kısıtlamayın kendinizi diye bakın örnekler veriyorum. Klasik örneklerin yanı sıra şifreleme, seçim fonksiyonu gibi örnekler vermiştim o videoda. Kimisi soyut, kimisi uygulama, fark etmez. Yani fonksiyonları x yerine bir şey koyup başka bir şey çıkarma olarak anlamamanız gerekiyor. O şekilde göstermedim ben bunu. Yani bunu görünce öğrenci de tabii ki sorgulamak istiyor haliyle. Yani bu konu onun için ilgi çekici gelmeye başlıyor. Dedim ya, matematik öğrenilmez, anlaşılır. Önemli olan öğretmek değil, ilgisini çekmek. O ilgi çekeceksin, o anlamaya çalışacak, anlamaya başlayacak. İşte bu. Bak bunu anlatınca sonraki videoda birebir ve örten fonksiyonların aslında iyi tanımlılık ifadesinin tersten yazılmış hali olduğunu görebiliyoruz. Böylece ne oluyor biliyor musunuz? Bir fonksiyonun tersine bir fonksiyon belirtmesi için, yani şöyle söyleyeyim, bir fonksiyonun tersinin var olması için birebir ve örten olması gerektiğini rahatça anlatabiliyorum. En ufak kıvılcım bile yaksa o bile yeter. Yani tam olarak anlamak zorunda değilsiniz bu tür konuları. Hani kıvılcım yaktı mı? Tamam bak ben başarıya ulaştım. Ben o videodan sana verebileceğim en iyi verimi verdim. O kıvılcım yandı mı? Bak gördün. Matematik çocuklaştırmadan da anlatılabiliyor. Bak ayar olduğum başka bir konu var. Çocuklaşmak demişken. Bu size biraz önemsiz gelebilir. Bak bu büyük Y K S kanalları videoya giriş yaparken ekran böyle hafif bir titriyor. Tamam mı? Titreyerek açılış yapıyor. Video açılırken ufak bir sallantı ekliyorlar video. Fark ettiniz mi? Öyle bir geçiş ekliyorlar. Ya da diye böyle ses efektleri falan ekliyorlar. Bak bunun kökenleri nereden geliyor biliyor musunuz? Zamanında Enes Batur vardı. Ben de çok çocukken izliyordum böyle. Hani acayip zevkliydi, eğlenceliydi. Güldürüyordu oğlum adam. Yani yalan söylemeyeyim, izliyordum. Adam videolarına kafa atarak giriyordu. Onu hatırlıyor musunuz? Videoya eğlenceli bir hava katıyordu yani. Adamın içeriği eğlenceydi çünkü. Tamam mı? Sonrasında bunun varyasyonları başladı. İşte kimi videoya takla atarak giriyor, kimi yumruk atarak falan, tekme atarak girer, amuda kalkarak girer. Bilmiyorum, sallıyorum şu anda. İşte bak o bir trend oluştu. Sonra da bunun bir sonucu olarak böyle işte videolara sallantı ekleme, ne bileyim şey falan filan. Ben de bazen videolarımda bu tür girişler yapmayı deniyorum. Yalan yok yani. Bu şey, bu hocalar hani Y K S kanallarını görürseniz hani ses tonlarını sürekli canlı tutmaya çalışıyorlar. Hani monoton olmasın, kitle o videoyu izlemekten hani vazgeçmesin, sıkılmasın diye ama Hani anlatılan konu çok ilgi çekici olmayınca bir yerden sonra zaten bence insan sıkılır. Ben sıkılırdım açıkçası. Ben sonuna kadar izleyen var mı o videoları bilmiyorum. Videolarda bazen şaklabanlığa kadar varan şeyler yapabiliyorlar. Mesela bu işin dozunun kaçması beni deli ediyor, tamam mı? Bak Öklit bağıntılarını dans ederek, halay çekerek anlatan adam. İlk gördüğümde benim de hoşuma gitti. Bir farklılık katıyor, bir orijinallik katıyor. Yalan yok, tamam mı? Samimi olacağım bu konuda. Ama büyük resme bakıldığında zaten ezber olan formülleri iyi ezberlemek için yapılmış bir konseptten başka hiçbir şey değil bu. Ya zaten matematikte yapmaya çalıştığımız şeyin tam tersi bu, bir şeyleri ezberlemek. Videonun başından beri ben ne diyorum? Ya konu burada yapılan şaklabanlık değil, tamam mı? Ezberden çıkamıyor olmamız. Videoyu izleyenlerden bir ricam var. Bakın şu anda elinize kağıt ve kalem alın. Dik açısı tepede olacak şekilde bir dik üçgen çizin. Şimdi dik üçgenin dar açılarından birine alfa, diğerine beta ismini verin. Yani isterseniz x, y falan deyin, fark etmez bu arada. Ben alfa beta diyeceğim. Şimdi o yukarıdaki tepede dik açı var ya, o dike ait yüksekliği çizin. Yani dikten dik indirin diyorum size. Yani Öklit'in şeklini çizin. O Öklit bağıntısındaki o şekil var ya. Açılar belli. İki tane açı çizmiştik zaten. Ee, şimdi bu şekle bakın ve Öklit bağıntısını kanıtlayabilir misiniz? Bir düşünün. Ya videoyu durdurup bir deneyin ya. beş dakika, on dakika. Gerekirse videoyu tamamen kapatın. Tamam mı? Böyle günlerce bunu düşünün abi. Tamam mı? Ama bak biraz deneyin. Günlerce düşünecek bir şey olmadığını da göreceksiniz zaten. Hani bak hala da kanıtlayamadıysanız bir ipucu daha vereyim. Bu şekildeki açılar var ya, alfa beta cinsinden bütün açıları yazabilir misiniz? Bir yazmayı deneyelim bakalım ne oluyor. Bak buradan benzer üçgenler çıkarabiliyor musunuz? O benzer üçgenlerin o benzerlik oranlarını yazıp içler dışlar çarpımlarını yapabilir misiniz? Ya bir deneyin ya, korkmayın. Elinizi korkak alıştırmayın. Bunu yapalım bakalım ne çıkıyor. Bunun için profesör olmaya gerek yok. Bir Öklit olmaya gerek yok yani bunu kanıtlamak için. Peki bu hocalar bu kadar basit şeyleri niye anlatmıyorlar? <laughs> Ya korkmayın abi, kanıt yapınca sıkıcı hocalar olmayacaksınız. Matematik yapmış olacaksınız. Amaç bu değil mi zaten? Ya zamanında bu adamı eleştiren bir tweet gördüm bu arada. Bunlardan bir şey anlayan var mı ya demiş. Yani adam böyle dans eden bir videosunu koymuş gene. Hocanın öğrencileri de cevap olarak Y K S sıralamalarını falan atmış. Kimi tıp kazanmış, kimi bilgisayar mühendisliği falan. Gördün mü bak he? Ben anladım. Ben bu adamdan gayet şeyler anladım. Sen şimdi böyle otoriteye başvurma safsatası dediğimiz şey tam olarak da bu. Bakın ben bu adamdan derece yaptım. Ben otoriteyim. Konuşmaya hakkın yok. Abi soru o değil. <laughs> Canlarım benim. Siz konuyu anlamadınız. Siz ezberlediniz. Soru çözmeyi öğrendiniz. Soruları hızlı çözmeyi öğrendiniz. Sınavları geçmeyi öğrendiniz. Ya ama matematikteki o temel fikri asla anlamadınız belki de. Hani Y K S sıralaması bu konuda sizi bilirkişi yapmaz. Hocamızın hareketlerini de akl- aklamaz. Hani ezber hala ezber. Burada bir gün karşınıza yeni bir problem çıktığında ve o problemin ezbere bir çözümü olmadığında ne yapacaksınız ya? Bu bir matematik problemi olmak zorunda değil. Herhangi bir şey.
Yani saatlerce, günlerce, aylarca, hatta yıllarca o problemi düşünmeniz gerekebilir. Bakın çok uçuk bir örnek vereceğim. Andrew Wiles'ı duydunuz mu? Yani duyanlarınız biliyordur konunun ne olduğunu. Fermat'ın son teoremini kanıtlayan adam kendisi. Adam bütün bir ömrünü verdi bir teoremi kanıtlamak için. Şimdi size soruyorum. Goldbach sanısı kanıtlanabilir mi? Bunlar hala da kanıtlanamamış, yıllarca tartışılan problemler. Sizce ezberlediğiniz herhangi bir yöntem ileride bu problemleri çözebilecek mi? Y K S dereceniz size yetecek mi? Sanmıyorum. Bak evet, ezbere matematik bilmeyen insanlar da bu problemi yüzyıllarca çözemedi belki de. Ben burada kimin başarısız olduğunu tartışmıyorum. Hangi yöntemin kesinlikle başarısız olacağını söylüyorum sadece. Diyoruz ya, matematik öğrenilmez, anlaşılır. Bak sizin karşınıza çıkacak problemler bu minvalde zor olmayabilir. Siz düşünmeyi öğrenmezsiniz, anlamayı öğrenmezsiniz. Karşınıza çıkacak en ufak farklı bir problemde tökezlersiniz. Belki matematik bazen ezberlenilir. Ama hey, içeriği gerçekten anladıktan sonra ona gerek kalmıyor ki. Delta formülünü ezberleyebilirsiniz. Bu sizin işinize yarayabilir. Ama sen zaten o formülün nereden geldiğini biliyorsan o ezber bir süre sonra yok olacak. Önemli olan ispatı da yapmak değil bu arada. Tanımı öğrenmek de değil. Bak ispatın yapılışını ezberleyip bu şekilde matematik mezunu olmuş bir sürü arkadaşım var. Bu böyle olmaz. Anlamak lazım. Maalesef hiçbir hoca senin anlamanı sağlayamaz. Ne kadar iyi olursa olsun bakın. Ya sadece bu konuda sana yol gösterebilir. O yüzden matematiği anlamak her zaman senin elinde bak. Kendinize şey soruyor olabilirsiniz peki bu noktada biz nereden başlamalıyız peki hocam, hani bize kim yol gösterebilir? Hani biz bu kadar eleştirdiniz falan. Peki gerçekten yok mu böyle kimi takip edebiliriz falan diye benim tavsiyemi soracak olursanız, naçizane tavsiyemi. Bakın görsel, sezgisel ve animasyonlu anlatı istiyorsanız ve bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorsanız bakın Ecem Yılmaz Matematik kanalı var. Daha soyut, yapısal odaklı anlatım istiyorsanız böyle daha sağlam temelli oturtmak istiyorsanız bakın Haluk Memili var ve kendisini muhtemelen Pisagor Okulu kanalından biliyorsunuz. Adamın Y K S kanalı var. Kimse izlemiyor bak. Sayılar teorisiyle, analizle ilgileniyorsanız Derincesi var mesela. Böyle derslerden uzaklaşıp böyle farklı bir şeyler görmek istiyorsanız. Ya <laughs> adamların pi neden rasyonel videosu bile çoğu Y K S kampçılarına tek geçer be. Hasan Korkmaz diye bir hocamız var mesela. Bak yeni keşfettim kendisini. Hatta paylaştım kendi kanalımda da. Benim parabol videomla gelen ve hani o videonun böyle verdiği fikri, parabol nereden geliyor falan filan, bunu hoşuna giden bir sürü insan olmuş. O fikri beğenen bir sürü insan olmuş. Benim en çok izlenen videom. Bakın benim bu hazırladığım parabol videosunu çok daha detaylısını hazırlamış kendisini. Gidin izleyin yani. Bakalım ne var burada. En son olarak tabii ki Nesin Köylerinin kanalı var. Yani belki on beş dakikada kırk net yaptırırız ama hani sizi iyi bir düşünür yapar. Ben bundan eminim. Beni yaptı şahsen. <laughs> Ben buradaki videoları takip ettim.
Ama dediğim gibi videoları izlerken videoyu izleyip kalmayın. O sırada videoyu izlerken sizin de beyniniz çalışıyor olsun. Sırada ne var? Bu, bu tanım ne işe yarayacak? Bu tanımın sonucu ne? Bak bunları düşünmeniz lazım. İşte bu kanıtı ben olsam nasıl yapardım falan filan diye böyle video izlerken beyninizin sürekli aktif çalışması lazım. Yoksa <laughs> hiçbir şey anlamazsınız muhtemelen. İşin sonunda çok bir şey elde etmezsiniz yani. Belki de bunları yapsanız bile anlamayabilirsiniz. Matematik gerçekten çok zor bir alan. Şimdi diyebilirsiniz bu kanalın iki yüz iki bin abonesi var. Senin iki bin sekiz yüz otuz abonen var. Nesini tanıtıyorsun? Tam olarak onu yapıyorum zaten. Nesini tanıtıyorum. Tıs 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 tıs. Anladın? Yani nesini tanıtıyor? <laughs> Şaka bir yana ben köyün tanıtımından gönüllü bir ekipte bulunduğum için zaten yani kanalda da bari ek olarak tanıtayım da hani görevimi yapmış olayım dedim. Hani hala daha böyle bir yerin varlığını bilmeyeniniz varsa diye. Neyse bilmiyorum yani ben bir sürü kanal var bu arada. İrili küçüklü böyle aklıma gelmedi. Sizin de böyle öneriniz varsa mutlaka yorumlara yazın. Yani ne yaparsanız yapın, nasıl çalışıyorsanız çalışın ama çalışın. Naçizane tavsiyem. Lütfen size şık kurgular ile, eğlenceli gözüken motifler ile gözünüzü boyamaya çalışan <laughs> milyon aboneli o Y K S kamplarından lütfen uzak durun. Editlerini bile yapmayın. Nah çeken bir adam var ya böyle edit falan yapılıyor onun üstüne. Hani yapmayın onu işte. O adam bak sıfırıncı kuvvetin, bir sayının sıfırıncı kuvvetin neden bire eşit olduğunu kanıtladı. Kanıtladı. Oh. O kanıtın neden yanlış olduğundan bahsetmeyeceğim bile. Ya bu konuda zaten video çektim. Gidin izleyin. Hatta Ali Hoca'nın videosu var. Sıfır faktöriyel bire eşittir. Bunun da kanıtları var mesela. Hiçbir kanıt doğru değil. Neden değil? Bunlar yani neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Düşünsel kalın. Yani düşünsel kalın. Bol bol düşünün anlamında. Soyut düşünün. Safsata içeren olumsuz yorumları muhtemelen kaldıracağım. Yani bu konuda bana ay eleştiri kabul etmiyor falan demeyin. Muhtemelen boş eleştiri yaptığın için kaldırmışımdır zaten. Çünkü biliyorum bak ben bu kadar büyük büyük kanallara eleştirdim mi? Bunun illa bir sonucu olacak ben eminim. Bunu belki başka başıma bir şey gelirse büyük eleştiri kanallarına mail atacağım. Bak ben böyle böyle bir video çektim. <laughs> Adamlar benim videomu kaldırttı diye. Sonra da görün bakalım kim rezil oluyor. Yani eğer bu videoyu kaldırtmaya çalışan bir tane YouTube kanalı olursa böyle büyük kanallardan beni ezmeye çalışan muhtemelen daha çok gündem olursunuz. Yani hiç denemeyin bile. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşçakalın. Bay bay.